Merhabalar sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben bugün sizler için Şubat ayını niyet aldığım bir kahve falı yorumu yapacağım. Hazırsanız hep birlikte güzel dileklerinizi tutun. Niyetlerinize odaklanın arkadaşlar. Falınıza da odaklanın. Hep birlikte açılımınızı yapalım. Hadi başlayalım arkadaşlar. Ben de şöyle odaklanayım falınıza. Ee, arkadaşlar kısaca da belirtmek istiyorum. Alma verme dengesini korumak adına da kanalımda iz bırakmanız gerekiyor. Abone, aboneliklerinizi ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Çünkü niyetim abone olan, beğenen ve yorum yapan arkadaşlarım için geçerlidir. Kısaca da hatırlatmak istedim. Hadi hep birlikte başlayalım. Açılımınızı yapalım arkadaşlar. Evet. Sevgili akrepler, bu aralar sanki elinize bir şeyi atıyorsunuz, tam olacak gibi oluyor ama olmuyor. Tam böyle bir şeye niyetleniyorsunuz, çok istiyorsunuz, herkese de anlatıyorsunuz, yarım kalıyor. Ee, o kadar çok e, dillendiriyorsunuz ki çünkü bazı şeyleri birazcık gizli tutmanızda fayda var. Yani bir şeye odaklanmışsınız sanki ama yarıda kalmış. Tam olacakken olmamış. Bir şeyin üzerine gitmişsiniz, olacak diye herkese söylemişsiniz, yine o da olmamış. Ama e, bu demek değil ki olmayacak. Arkadaşlar çok güzel olacak hem de. Her şey o kadar güzel, o kadar aydınlığa karışıyor ki. E, şu anda çok e, karmaşıksınız. Çok e, o, dediğim gibi yani tam olacakken olmamış, bir şeyler engel olmuş gibi gözüküyor. Ama asla bu e, olmayacak anlamına gelmiyor arkadaşlar. Çünkü o kadar temiz yolunuz var ki. Tertemiz bir yola birlikte gideceğiniz bir insan var ki elinizden tutan, size yardım eden. Bu şey anlamında değil arkadaşlar. Hani hayatınıza biri giriyor, onunla alakalı değil. Size gerçekten her anlamda yardımcı olacak güçlü, kuvvetli birisi olacak sizin etrafınızda ya da var, bilmiyorum. Bu insanın size çok yardımları oluyor arkadaşlar. Uzun boylu, iri yarı, kirli sakallı bir insan bu erkek. Bunun size çok yardımı olacak. Yani e, ister izleyen kişi e, bayan olabilir, ister erkek olabilir. Ama ona yardım edecek kişi uzun boylu, biraz iri yapılı ve kirli sakallı bir insan. Bunun çok yardımını göreceksiniz bu insanın arkadaşlar. Dikkat edin, bu Şubat ayına niyet aldığım bir e, yorum olduğu için Şubat ayında böyle bir insanla karşılaşabilirsiniz. Ya da böyle bir insan varsa hayatınızda onunla iletişime geçebilirsiniz. Onun size çok desteği olacak. Hani bu iş konusunda diyeyim ya da e, biriyle artık e, uyanı alın hayatınızda, e, ailenizden veya sizin hayatınızla ilgili bir çözemediğiniz bir problem varsa bu insanın yardım eli uzanacak gibi görünüyor arkadaşlar sizlere.
Ee, bir de birkaç laf var arkadaşlar. Dedikodu mu desem ya da böyle iyiliğiniz için mi konuşuluyor desem, sizin etrafınızda dönen birkaç söz. Hatta bu da sizin kulağınıza geliyor ve çok üzülüyorsunuz ama üzülmeyin. Gerçekten e, bu sizin kötülüğünüz için değil. Yani siz, siz, sizin sevdiğiniz, sizi seven insanlar tarafından yapıldığı için hayal kırıklığına uğramış gibi hissedebilirsiniz kendinizi ama gayet normal. Ama bunun içi boş yani. Çok hani sizi üzecek şeyler değil. Duyacaksınız. Belki de birebir şahit olacaksınız. Ama hani sizin kötülüğünüz için konuşulan bir durum değil. Böyle düşünün. Ee, yani konuşulmasa daha iyi tabii ki de. Sizin yüzünüze söylenmesi bazı şeylerin sizi daha mutlu eder. Ama sanki böyle aile etrafında veya arkadaş ortamında şu anda ön planda olduğunuz için, yani konuşmalarınızla diyeyim ya da böyle bir e, hayatınızda bir değişiklikler mi yapmaya çalışıyorsunuz? Yeni bir düzen mi kurmaya çalışıyorsunuz kendinize, bilemiyorum. E, ama bir farklılıklar, değişiklikler var arkadaşlar. Bununla alakalı da etrafınızdan onaylayanlar ya da onaylamayanlar olabilir. Ama siz kulağınızı kapatmışsınız sanki, böyle önünüze bakıyorsunuz. Konuşulanlara pek de kulak asmıyor gibisiniz. Ama birkaç uyarıyı da dikkate almanız gerekiyor sanki. Çünkü e, onlar dediğim gibi sizin iyiliğiniz için söylenen şeyler. Siz şu an bir tek şeye odaklandığınız için etrafı göremiyorsunuz. Çünkü hırsla hareket ediyorsunuz. Artık neyin hırsı, kimin hırsı bilemiyorum. Ama bir şeye çok hırslanmışsınız arkadaşlar ve e, bununla birlikte de önünüze bakıyorsunuz. Yeni hayatınıza, yeni düzeninize odaklanıyorsunuz. Etrafınızdaki hiçbir şeyi gözünüz görmüyor. Bu, bu da çevrenizdeki insanları birazcık tedirgin ediyor ve bununla alakalı konuşuyorlar diyebilirim. Yani siz de bu pek hoşunuza gitmeyebilir o an için ama e, olayın içindeyken resmin tamamını göremiyorsunuz maalesef arkadaşlar. Hepimiz yaşıyoruz bunu zaman zaman. Öfkeyle, hırsla hareket ettiğimiz zaman bize gelen uyarılar sanki bize birisi, karşımızdaki insan kötü bir söz söylüyormuş gibi geliyor. Ama aslında onlar bizim iyiliğimiz için. Yapıp yapmamak, uyup uymamak size kalmış ama yine de bir e, söylenenlere kulak asın, değerlendirin derim. Ee, yani üç ya da ikili bir vakitte yeni insanlarla tanışıyorsunuz. Hep siz burada bir kalabalıklar, bir yeni insanlar çıkmış arkadaşlar. Ee, hayatınıza girecek insanlar var. Dediğim gibi bu e, yeni hayatınızla yeni bir atılım var sizin hayatınızda. Hani bunun iş değişikliği olabilir, ev değişikliği olabilir. E, hayatınızda kısaca bir değişiklik söz konusu. Hatta köklü bir değişiklik. Burada da yeni insanlarla tanışıyorsunuz. Yeni arkadaşlıklar, yeni bağlar kuruyorsunuz arkadaşlar. İsminde de F harfi olan birisi var. Bak görüyorsunuz şurada. Ee, o insana birazcık dikkat etmeniz gerekebilir. Yani Hayatınıza her yeni giren insanı da kendinize açmayın. Derdinizi, sıkıntınızı paylaşmayın. Birazcık gizli tutun, ketum olun. Ee, yani tanıdıkça kendinizi açın arkadaşlar. Yani yeni tanışacağınız insanlarla alakalı söylüyorum. Yani herkese karşı genel olarak aslında öyle olması gerekiyor ama birazcık bazı şeyleri e, gizli tutmakta fayda var. Ama şu anda da mesela ilk yeni tanıştığınız birine hemen ertesi gün ya da o gün sıkıntınızı, derdinizi dökmeyin. E, biraz tanıyın karşınızdaki insanı. F harfi, A harfi ve L harfi olan adında ya da soyadında böyle bir insanla e, tanışabilirsiniz. Çok e, sanki uzun yıllardır tanıyormuşum hissine kapılabilirsiniz. Kendinizi o an dökebilirsiniz ama sonra da pişman olabilirsiniz. Buna da göz ardı etmeyin derim arkadaşlar. Hemen şöyle tabağınıza da bir bakalım. Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz. Sizin yolunuz o kadar temiz ki, dileğiniz o kadar temiz ki. İkiye ayrıldı. Yani koşa koşa geliyor size. O kadar güzel ki, o kadar saf ki. Siz de sanki böyle içinizden çok güzel, hiç içinizde en ufak bir şüpheyle e, yaklaşmamışsınız. Olacağına inanarak mı dileğinizi tuttunuz arkadaşlar? Çok güzel çünkü temiz temiz de gözyaşları var arkasında. Allah'ım ben ne yaptım da bunu hak ettim diyeceğiniz günler var kapınızda. İnşallah da öyle olur diyorum arkadaşlar. Çünkü çok temiz çıktı. Evet, sıkıntıya sebep olan bazı durumlar olmuş. Yani sıkıntı var diyemem. Sıkıntıya neden olan bazı insanlar hatta var gibi de gösteriyor olabilirler size. Yani bir şeyi sizi bıktırmaya çalışan birileri mi var arkadaşlar etrafınızda? Sanki böyle mekan yer değişikliğini de bu sebep oluyor olabilir. Yani iş yerinde olur, evde olur. Evde çok üstünüze geliyorlardır. İş yerinde mobbinge uğruyorsunuzdur. Komşularınız bir şekilde bir komşuyla anlaşamıyor olabilirsiniz. Yani sizi or- orada boğan, sıkan bazı durumlar var ve siz bundan dolayı yer değiştirmek istiyor olabilirsiniz. Ya da eşinizle mi çok problemleriniz var, size baskı yapıyor ya da böyle bir kıskançlık mı desem, e, bir şey var, kafanız rahat değil sizin. O yüzden zaten çok bunalmışsınız. Etrafınızdaki insanlara kendinizi anlat, anlatmaya çalışıyorsunuz. Ee, söylenenlere kulak asmayıp ben kararlıyım, ben netim diyorsunuz. Ee, ama birazcık e, sabretmek gerekiyor şu anda arkadaşlar. Çünkü yolun sonu çok temiz, çok aydınlık. Yani bir sorun yok aslında. Bu insanlara prim vermeyin, pabuç bırakmayın. Sizi bir insan bir yerde, bir ortamda ezmeye çalışıyorsa, baskı yapmaya çalışıyorsa siz onun üzerine gidin. Oradan ayrılan siz olmayın, mücadele edin. Eminim kazanan siz olacaksınız ki burada da öyle gözüküyor. İnşallah da öyle olur arkadaşlar. Bugünlük de benden bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.